Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru yapacağım size. Arkadaşlar, Discord sunucum açıldı. Ama şöyle ben buna dünden falan teneffüs aralarında boş zamanlarımda falan uğraşıyorum. Böyle şimdilik bir sunucu yaptım. Gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir uğraştım. Tabi buna eklemeler olacak. Yani bu arada ilk sunucum, onu da söyleyeyim. İlk defa sunucu açtım. O da böyle oldu. Yani eksiklerim illaki vardır diye düşünüyorum. Şöyle iki tane de bot ekledim. Daha buraya bot falan da eklerim. Açıklamadan bu sunucuya katılabilirsiniz. Linki olacak. Onu söylemek istedim. Yani bu Discord'dan bazen belki şuradan sizlerle birlikte videolar olabilir ve buradan sizlerle mesela oyunlar oynayabiliriz birlikte. Yani bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Sohbet ederiz falan. Ondan sonra şuraya fikir öneri diye bir şey ekledim. Burada da yani mesela bu Discord'da veya herhangi başka bir şey olabilir de şimdi ilk yeni açıldığı için diyorum. Discord'da eklemem gereken neler var bu sunucuya, yani ben çok bilmediğim için bunları falan yazabilirsiniz, yani bana yardımcı olabilirsiniz. Onları bilmiyorum yani, dediğim gibi tekrardan ilk sunucum benim daha. Daha önce hiç açmamıştım. O yüzden benim eklemem gereken şeyleri, yapmam gereken şeyleri falan buradan yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu bugün böyle kısa bir video olacak. Eğer uzun aramda falan yetiştirebilirsem veya akşam artık yetiştirebilirsem bugün de bir oyun videosu atmaya çalışırım. Olmazsa yani kusura bakmayın. Yarın stok yapmaya çalışacağım. Yarın ve öbür gün hafta sonu. Bakalım yani artık uzaktan eğitimde de yine dersler olduğu için bu şekilde oluyor. Yani umarım hoşunuza gider bu sizin şey, yani sunucu. Yani şöyle kurallar falan, bu kurallar ama ekleme çıkarma falan yapılır. Yani böyle küçükten bir şey yaptım ama gerçekten yani ne kadar bir buçuk saat falan uğraştım belki, bilmiyorum. Çünkü YouTube'dan videolarına baktım nasıl yapılıyor, Google'dan onlara baktım, şunlara baktım. Yani pek bildiğim bir şey değil Discord açıkçası. Özellikle sunucu açma kısmı. Ama hallettim gibi sanki, bilmiyorum ama yani tekrar dediğim gibi çok uzatmayacağım. Açıklamadan bu sunucuya katılabilirsiniz. Bana yardımcı olabilirsiniz diyeyim. Yani bu video bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.